Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Süveyş kanalı iddiası Sisi çılgına döndü. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi, Süveyş kanalının işletmesinin 99 yıllığına yabancı bir şirkete satıldığı yönündeki iddialara tepki gösterdi. Mısır resmi ajansı MENA'ya göre, Sisi, Sina Yarımadası Kalkınma ve Yeniden İmar Planı ile ilgili İsmailiye ilinde düzenlenen bir etkinlikte konuştu. Sisi, devlet, anormal bir şekilde yalan, iftira ve söylentilerle hedef alınıyor. Bunlardan sonuncusu 3 haftadır gündemde olan Süveyş kanalının 1 trilyon dolara başka bir şirkete satıldığı iddiasıydı ifadesini kullandı. Sina Yarımadası ile ilgili de konuşan Sisi, halkın yaşamını etkileyen terörün sona ermesinin ardından Sina'da kalkınma alanında ilerleme kaydettiklerini söyledi. Sisi, Sina'yı kalkındırma planının devlete maliyetinin 40 ile 50 milyar dolar arasında olduğunu kaydetti. Terörle mücadelenin henüz bitmediğini söyleyen Sisi, terör, topraklarımızın değerli bir parçasını elimizden almayı amaçlıyordu ifadesini kullandı. Ne olmuştu? Twitter'da yapılan bir paylaşımda, Mısır'daki Süveyş kanalının işletme haklarının yabancı bir şirkete 99 yıllığına devredildiğine ilişkin 94 sayfalık, altında ülkenin Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ve Başbakan Mustafa Medbuli'nin imzalarının olduğu bir belge yayınlanmıştı. Belgeyi paylaşanlar arasında Mısır asıllı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan akademisyen ve iş adamı Mahmud Vehbe de vardı. Belge, daha önce İsrailli gazeteci Edi. Cohen tarafından da paylaşılmıştı. Sahte olduğu belirtilen imzalı ve mühürlü 94 sayfalık belge, Süveyş kanalının işletme hakkının merkezi İngiltere'de bulunan uluslararası bir konsorsiyuma 99 yıllığına devredildiğine ilişkin anlaşma detaylarını içeriyordu. Süveyş Kanalı İdaresi Genel Müdürü Usame Rebia, 4 Şubat'ta yaptığı açıklamada, kanalın işletme hakkının yabancı bir şirkete 99 yıllığına verildiği yönündeki iddiaların doğru olmadığını söylemişti.